Herkese merhaba. Çocuklar, bugün çok basit ama eğlenceli olan 3 taş oyununu oynamak için bir kağıt hazırlayacağız. Ben bunu hazırladım. 4 tane küçük kareden oluşan bir tane büyük kare çizmeniz gerekiyor kağıdınızın üstüne. Ve 6 tane üçü farklı renk, üçü farklı renk pullarınızın olması gerekiyor. Ben tavla pulları kullandım ama siz isterseniz değişik kapaklar, boncuklar ya da taşlar kullanabilirsiniz. O sizin yaratıcılığınıza kalmış. Her karenin her kenarına 3 tane nokta gelecek şekilde noktalar koydum. Sonra o noktaları birleştirince büyük karemiz oluştu. Bunu evde siz çizebilirsiniz. Ailenizden yardım alabilirsiniz bu konuyla ilgili. İki kişiyle oynanan bir oyun. Renginizi seçiyorsunuz. Diyelim ki ben sarı rengi aldım. Bir noktanın üzerine koyuyorum. Karşı taraf diğer rengi aldı. Bir noktanın üzerine koyuyor. Bu şekilde bütün pullarımızı yerleştiriyoruz. Birbirimizin düz çizgi halinde 3 pulun aynı hizaya gelmesini engelleyecek şekilde koyuyoruz. Pullarımızı, taşlarımızı ya da boncuklarımızı neyse. Daha sonrasında pulları ileri geri oynatarak düz çizgi haline getirmeye çalışıyoruz bunları. Şimdi şöyle kaydırıyorum ben. Hamle karşı tarafta olduğu için onun yerine kaydırıyorum. Şu an yapabileceğimiz bir tek bu kaldığı için karşı takımın hamlesiyle oyunu kazanmış oluyor. İyi eğlenceler diliyorum. Görüşmek üzere.